Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün sizlere gelen sorulardan bir tanesi olan toprak kapta, pişmiş kapta e, dedektörler metalleri algılar mı? Bugün sizlere onu göstermek istiyorum hemen. Cihazımıza geçtiğimiz zaman elimde görmüş olduğunuz pişmiş bir toprak, kase, bardak, kupa herhangi bir şey. Bu şekilde yaklaştırdığım zaman başlıkta herhangi bir şekilde cihazda algılama yok. Boş kabımız. İçerisine dokuz yüz yirmi beş ayar bir yüzük koyuyorum. Bakalım içerisine metal koyduğumuz zaman ne tepki verecek cihazımız. Görmüş olduğunuz gibi kıymetli olarak gümüşü ayrım yapmış oldu. Tekrar, e, tekrar alıyorum. Tekrar kabımı tuttuğumda herhangi bir tepki vermiyor. Pişmiş toprak kaba herhangi bir sinyal vermez. Çünkü mineral de içermiyor. Toprak bir kaptır. Ama içerisine metal koyduğum zaman bu şekilde görmüş olduğunuz gibi metal algılıyor. Bu farklı bir malzeme de olabilir. Eğer ki içerisine metal varsa cihazımız algılayacaktır ve ayrımını yapacaktır. Bu şekilde de yeni bir soruyu cevaplandırmış olduğumuzu umuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Bizleri izlemeye devam edin. Yeni bir sorunuz olursa onu da cevaplandırmaya gayret edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.